Amına koyayım. Kaç tane lazım?
7. <clears throat>
Al bir tanesi de bendensin. Aga niye ötüyor hala bu motor? Lan az önce tamir ettim seni.
Valla benimkilerin hepsi en düşüğü %66, o da ötmüyor yani. Benim full bir tane dördüncüsü var gerisi.
%51, %26, 63, 0. Hmm. Aga yol tutuş 0 direkt. Klip 1 yazıyor amına koyayım.
<laughs> Ne istedin daha demin?